Toprak, moloz veya kaya kütlesinin yamaç aşağı hareketi olarak tanımlanan heyelanlar, dünyada olduğu gibi ülkemizde de önemli tahribatlara neden olmaktadır. Ülkemizin jeolojik, klimatik, coğrafik özellikleri ve yanlış arazi kullanımı nedeniyle heyelan olayları sıkça yaşanmakta ve çoğu kez tekrarlanarak afete dönüşmektedir. Uzun süreli ve bol yağışın etkili olduğu nemli iklime sahip olan Karadeniz bölgemiz, heyelanların çok sık ve yaygın olarak görüldüğü yerlerdendir. Doğu Karadeniz'de yaşanan sellerin afete dönüşerek can ve mal kayıplarının artmasında en büyük sebep heyelanlardır. Heyelanlar, sellerin tahrip edici gücünü artırarak can ve mal kayıplarının artmasına neden olmaktadır. Ülkemizde doğal afetlerden etkilenen yapılar ele alındığında heyelanlardan kaynaklanan kayıplar %27 ile depremlerden sonra ikinci sırayı almaktadır. Heyelanlardan kaynaklanan hasarların artmasının nedenleri, artan nüfus yoğunluğunun giderek heyelana duyarlı alanlarda bilinçsizce yoğunlaşması, değişen iklim şartları, heyelana duyarlı alanlarda bilinçsizce yapılan yollar ve yanlış arazi kullanımı sayılabilir. Heyelan ve sel birbirlerinin etki boyutlarını büyütmesinden dolayı, Orman ve Su İşleri Bakanlığı'na bağlı birimler, heyelan ve sel afetleriyle mücadelede birbirleriyle koordineli olarak çalışmaktadır. Çölleşme ve Erozyonla Mücadele Genel Müdürlüğü ile Orman Genel Müdürlüğü, yukarı havzalardaki yamaç arazi ıslahında, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, dereler ve nehirlerin ıslahında, Meteoroloji Genel Müdürlüğü ise erken uyarı ve iklim verileriyle ilgili çalışmaları yürütmektedir. Bakanlık birimlerimiz, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile coğrafi bilgi sistemleri tabanlı çalışmalarda işbirliği içerisinde olup, Afet ve Acil Durum Başkanlığı, İl Afet ve Acil Durum Müdürlükleri, Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü ve Tarım Reformu Genel Müdürlüğü ile de koordineli çalışmaktadır.
Bakanlık birimlerimiz, heyelan, sel ve taşkın afetlerini bütünleşik olarak kontrol ve rehabilitasyon projeleriyle birlikte ele alarak uygulamaktadır. Can ve mal kayıplarına sebep olan heyelan, sel ve taşkın afetinin çok yoğun olarak yaşandığı özellikle Doğu Karadeniz bölgemizde, yanlış arazi kullanımı ve plansız yapılaşma problemlerin başında gelmektedir. Doğu Karadeniz bölgesinde engebeli arazi yapısı, bol yağışlı iklim özellikleri, ayrışma, doğal bitki örtüsünün kaldırılarak drenajı olmayan fındık ve çay bahçelerine dönüştürülmesi, kırsal yerleşim birimlerinin dağınık yapılaşması, dağınık yapılaşmaya paralel düşük standartlı ulaşım ağı sistemi, ulaşım ağının drenaj sisteminin olmaması, heyelanların oluşumunu hazırlayan ve tetikleyen faktörlerin başında gelmektedir. Heyelanların yol açtığı kayıplara karşı etkili mücadele, heyelanlara sebep olan çevresel değişkenlerin sağlıklı bir şekilde anlaşılmasını gerektirir. Bu anlamda heyelan envanter haritaları, heyelan duyarlılık ve muhtemel tehlike değerlendirmeleri en önemli ve en temel ihtiyacı oluşturmaktadır. Doğu Karadeniz bölgesi kıyı kuşağı boyunca meydana gelen heyelanlara sebep olan söz konusu faktörler, gerek yerel halk ve gerekse yerel yönetimler tarafından iyi bilinmesine karşın, sistematik ve uzun süreli bir yaklaşım modelinin kabul edilip geliştirilmemesinden dolayı rasyonel çözümler de oluşturulamamıştır. Planlayıcı ve karar vericilere heyelanlardan kaynaklanan zararların azaltılmasında planlama, hazırlık ve iyileştirme süreçlerine ilişkin olarak farklı ölçeklerde üretilen, güncellenebilen, dinamik bir süreci olan heyelan duyarlılık ve muhtemel tehlike haritalarının sağlanması, havzalar ve yerleşim alanlarındaki planlamalarda çok önemli bir destek sağlamış olacaktır. Yapılacak sempozyum ve çalıştaylarla, heyelan, sel ve taşkın envanter ve arşiv çalışmaları, heyelan duyarlılık, tehlike ve risk çalışmaları, heyelan alanlarında plan ve projeler, kurum ve kuruluşların heyelan afeti öncesi, anı ve sonrasında mevcut görev ve sorumlulukları, heyelan kontrolüne yönelik önleyici tedbirler tartışılacaktır.
Hadi dön, hadi dön, hadi dön. Dön, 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 dön ya dön. Ha döndü, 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 döndü.